Devran, İmre'yi Karahan'dan kurtarmaya çalıştıkça daha büyük tehlikelerin içine dalar. İmre'yi korumak için uğraşırken bir yandan da Gülce'yi İskender tarafından üzerine atılan cinayet suçundan kurtarmak için elindeki kozdan vazgeçmesi gerekir. İmre'yi bulmak için Cesur'u köşe sıkıştırmaya başarırlar ve İmre'yi Devran'ın hayatıyla ilgili bir karar vermek zorunda kalmasına neden olurlar. Devran ise bu kararın sonucunda Cesur'dan öğrendiği bir bilgiye gözünü karartarak harekete geçer.